Lerzan Mutlu, yakın arkadaşı Deha Bilimlier ile Gülşah Saraçoğlu arasındaki yasak aşk iddiası için, "Tarafları uyarmıştım" diyen Demet Akalın'a tepki gösterip, sert sözler söyledi. Detaylara geçmeden önce, bir saniye ayırıp videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Evli ve 3 çocuk babası şarkıcı Deha Bilimlier ile modacı Gülşah Saraçoğlu'nun yasak aşk yaşadığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Konuyla ilgili konuşan Demet Akalın'ın, "Tarafları uyarmıştım" açıklaması ise iddiaları güçlendirdi. Lerzan Mutlu da yasak aşk iddiasında adı geçen Demet Akalın'a tepki gösterdi. Önceki gün Nişantaşı'nda görüntülenen Demet Akalın, Gülşah Saraçoğlu'nun kendisine dava açacağı yönündeki haberler için, ne için mahkemeye verileceğim? Ailesi olan insan biraz daha dikkat etmeli, dedim. Bunun nesi kötü? Yoksa bana dost, her zaman dost. Aleyna'ya laf söylediğim zaman bile insanlar yanlış anlıyor. Ama gerçekten çok ufak yaşı. O kabul etmiyordur ama bir abla olarak onu da uyarıyorum. Biz bu yollardan geçtik dedi. Akalın'ın bu konuyla ilgili söyledikleri meslektaşı Lerzan Mutlu'yu sinirlendirdi. Sosyal medya hesabından yaptığı yorumla Akalın'a tepki gösteren Mutlu, "Sana kaldı herkesi uyarmak. Sen insanların asla iyiliğini falan istemiyorsun. O anda işine nasıl gelirse, gündemde nasıl kalırsan o taraftasın. Tek yaptığın insanların arasını bozmak. Ya ben de senin yaptığın gibi dedikodusunu yaptığın insanları uyarırsam etrafında dostun kalmaz. Hayır, böyle konuşuyorsun bilmesem inanacağım. Ulan söylemediğim şeyi söylemiş gibi insanlara söyleyip beni küstürdün. İyiyim, diye takılma, senin gerçeğini bilene komik oluyor" ifadelerini kullandı.